Ben açıkça şunu söyleyeyim. Açıkça şunu söyleyeyim. Akın Gürlek de biliyor, ben de biliyorum ki eğer Türkiye'de yüz liralık yolsuzluk varsa doksan dokuzunu AK Partili belediyeler, yöneticiler, siyasetçiler yapmaktadır. Bunu adın gibi biliyorsun. Bizim tarafta bir yolsuzluk varsa ilk cezalandıranın ben olduğumu da biliyorsun. Bu arkadaşlarımızı siyaseten aldın içeriye çünkü Cumhurbaşkanı adayı olmasın Ekrem İmamoğlu istiyorsun. Oraya bir suç örgütü yaptın, kafa dedin, ahtapot dedin, kollar dedin, cevabını verdim. O günden beri ahtapot da diyemiyorsunuz. Şimdi ne kollar kafaya bağlanıyor ne kafanı ayağa bağlanıyor. Perişan haldesiniz. Kazımaya devam ediyorsunuz. İstediğiniz kadar kazıyın. Bizim altımızdan ülkeye hizmet etme niyeti olan tertemiz yürekli cesur siyasetçiler çıkar, başka bir şey çıkmaz.